Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Golf dört iki bin bir model. Buradaki her şey çalışıyor ama sadece şu hız göstergemiz çalışmıyordu. Bu şekilde sıfırda devamlı sabit devir göstergesi çalışıyor. Tabi burada yakıt ustaya götürdüm. İlk önce e, hız sensöründen olabilir dediler. Yerine gösterdiler hız sensörünün. Ona da bakalım. Hız göstergesi şanzımana bağlı arkadaşlar. Hız sensörü şuradaki hava filtresinin altında kalıyor şuralarda. Onu şimdi hava filtresini söküp göstereyim. Hava filtresini sökmek için şuradaki kelepçeyi sıkıyoruz. Buradan penseyle olabilir. Gevşetiyoruz. Bunu bu tarafa aldım ben, daha önce sıkmıştım. Soketi çıkaralım. Hava akış sensörünün soketi. Şurada bir tane vida var. Burası benim zaten. Takozu çıkmış. Kurtulmuş. Bir de şurada vida var. Bunu sökmüştüm daha önce ben. Daha sonra bunu nasıl çıkarıyorum yerine. Önce bu taraftan. Burada baktığımızda burada geri vites müşürü var. Geri vites ışıklarını yakması için. Şu arada da arkada da hız sensörü olması gerekiyor. Şimdi şöyle göstereyim. Usta burada olduğunu söyledi. Buradaki hız sensörü. Kablosunun kopuk olabileceğini söyledi ya da arızalı olabileceğini söyledi. Fakat müsait olmadığı için, şu an işi olduğu için bakamadı, daha sonra gel dedi. Ben de oradan ayrıldım artık. Soketini çıkardığımızda herhangi bir anormallik gözükmüyor. Paslanma, oksitlenme yok. Kablolar da sağlam gözüküyor baktığımızda. Aşınma, yırtılma, kopukluk gözükmüyor. Fakattan sonra ben geri vites ışıklarında yanmadığını fark ettim. Geri gelirken. Öyle olunca sigortadan şüphelendim. Sigortalarını kontrol ettim. Onlara bakalım. Sigorta yuvası direksiyonun sol tarafında arkadaşlar. Şurada kapak var. Onu açıyoruz. Burada baştan kontrol ettim ben sırayla şüphelendiğim sigortaları. Ve burada şurada on amperlik sigortanın atık olduğunu gördüm. Bunu sökelim. Bakalım buna.
Evet, bunda biraz kararma var. Uç kısmında kopukluk var. Gördüğünüz gibi uç, uç kısmında kopukluk var. Bunu değiştiriyoruz. Başka bir on amperlik sigorta takıyoruz. Burada kataloglarına baktığımızda göstergelerin sigortaları falan var ama şuradaki sigorta arızalı çıktı. Kataloğa bakın diyor, burada da bilgi vermemiş. Kapatalım bakalım şimdi geri vites ampulü yanıyor mu? Kontağı açıyoruz. Geri vitese taktık. Evet, sağ taraftaki yanıyor arkadaşlar. Fakat sol taraftaki patlamış. Buraya led takmıştım ben ikisine de. Sol taraftaki ledde sorun var sanırım. Kararma var. O sigortayı attırmış büyük ihtimalle. Göstergenin de bundan kaynaklı çalışmadığını düşünüyorum. Bakalım şimdi deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gösterge çalışıyor. Evet, sorun sigortadan kaynaklıymış arkadaşlar. Şükür çözdük sorunu. Hız sensörünü sökmeye uğraşmaya gerek kalmadı. Siz de aklınızda bulunsun, ustaya götürmeden önce sigortaları kontrol edin. Geri vites ampulüne bakın.